Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yeni karakter Stu ne zaman gelecek onu göstereceğim. Yeni güncelleme ne zaman gelecek onu da göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar yeni güncelleme ile ilgili kesin bildiğimiz şeylerden biri şu. Bu arada yerelde yirmi dördüncüyüm Etiyopya'dan. Bugün maç yapmadım. Onu boş verelim. Arkadaşlar dört gün on üç saat sonra ne zaman video atarım bilmiyorum. Montajlaması falan biraz zaman alır da. dört gün falan sonra arkadaşlar yeni güncelleme gelecek. Power Play kalkacak. Yine dört bin beş yüz kupada kupa üstü herkesin katılabileceği bir lig oluşmuş olacak. Arkadaşlar bu ligde ilk başta kısa sürecek. O lig sonraki zamanlarda sezon bitene kadar o da o, o da, o da bitmiş olacak. Yani ilk başta kısa sürecek. Sonra sezon bitince o da bitecek. Şuradaki büyük kutu var ya, o onun yerine gelecek. Ee, bu arada yeni karakter Stu'yla ilgili sorularınız var. Bence e, arkadaşlar oyun pardon oyun arkadaşlar e, güncellemenin hepsini birden yapar. Çünkü büyük bir güncelleme olacak arkadaşlar. Ee, bir de bildiğiniz gibi yeni güncellemede arkadaşlar önce Brawl Talk yayınlandı bildiğiniz gibi. Yeni güncellemede şunlardan bahsedildi. Ee, yeni sava Paris, savaşçı Paris Saint Germain Mike'tan bahsedildi. Yeni kostüm pardon. Yeni kostüm Paris Saint Germain Mike ilk başta bedavaya ama şansın olacak. Ee, savaş topunda e, dört maç yenilme hakkınız var. dokuz maç kazanırsanız savaş topunda o, o özel etkinlikten Paris Saint Germain Mike kazanacaksınız. Diyelim canınız mı bitti? iki canı otuz taşa öyle öyle e, elmas karşılığı can alacaksınız. E, piyasa piyasa diyorum. Oyunda Paris Saint Germain Mike yüz elli taşı satılacakmış. Yeni, bir de yeni bir tane skin daha varmış. Adı Bibilante'ymiş. Ee, o da zombinin çakması gibi. Ayrıyeten başka bir şey daha varmış arkadaşlar. O da arkadaşlar Power Play bildiğiniz gibi bitecek. Power Play bitecek. Onun yerine arkadaşlar Power League mi? Öyle bir lig yapacak. Onda da bunun gibi olacak arkadaşlar. Ama onda hem tek te, tek başınıza Power League'inde oynayabilirsiniz. Hem de takım olarak da oynayabilirsiniz. Yani dört gün on üç saat sonra yeni güncelleme gelebilir arkadaşlar. E, ve başka şeyler de vardı. Stu. Stu arkadaşlar bildiğiniz gibi on bin kupada gelecekti. Gelecek arkadaşlar Stu. Bu arada arkadaşlar bilmeyenler için çekilişimiz var. Şartlar kanala abone olmak, herhangi bir videoma like atmak, üç bildirimleri tümden açmak, dört T TikTok'tan Pus, Puslu Mortis sayfasını takip etmek. Ee, Son olarak da şanslı arttırmak için K kesme işareti B kesme işareti S boşluktan sonra kanala abone olabilirsiniz. Ee, yeni güncelleme ile ilgili Brawl Stars'tan da resmi açıklama geldi. Ee, yeni resmi açıklamaya göre bir hafta sonra yeni karakter gelecek. Bence arkadaşlar oyun bunların hepsini, Power League'ini, Power Play, bilmem Stu'yu, ayrıyeten Bibilante'yi, Paris Saint-Germain Mike, hepsini arkadaşlar şu tarihte getirecek. Bir hafta sonra Power League'i bitince getirir. Çünkü arkadaşlar bu kadar şey yapmalarına gerek yok. Uğraşmalarına. Hepsini birden yapsınlar. Mesele bitsin değil mi arkadaşlar? Ee, bu arada çekişte bir kişi Brawl Pass ya da yüksek kod vereceğiz. İster uç alır, P U B G'de uç alırsa, kafa topunda elmas alırsa, Supercell oyunlarında elmas alır. İster Red Bull'da can alır. Ha, istediği oyunda kullanabilir. Bir de Brawl Stars hesabı vereceğiz Brawl Pass'li. Yani tabi bin aboneden açıklanacak. bin abone olunca kadar Brawl Pass'ini alırız. Şu an yüz otuz taş var. kırk taşla yaparız. Ee, bir, bir hafta iki hafta sonra Brawl, bir hafta ya da iki hafta sonra onu hesaba Brawl Pass almış olacağız. İyi şanslar. Bu videomuz da buraya kadar. Benim kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın.